Merhaba sevgili dostlar. Deniz kayağı yapımının en acılı ve tozlu kısmına geldik. Zımpara. Bugün güverteyi zımparalayacağız. Ama zımparalamaya geçmeden önce zımparalar hakkında ve zımpara takozları ile ilgili birkaç bir şeyler söylemek istiyorum. Eğer günün birinde dik yapıştır yöntemiyle bir deniz kayağı veya ufak bir tekne yapmayı planlarsanız eminim bu bahsedeceğim şeyler o zaman da işinize yarayacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi güverte birkaç parçadan oluşuyor ve biz bunları böyle nokta kaynak gibi nokta yapıştırma yaptık. Dolayısıyla da epoksi kuruduktan sonra pürüzsüz değil yüzey ve bizim bunu zımparalamamız gerekiyor. Zımparalarken burada da göreceğiniz gibi böyle iç bükey ya da işte çeşitli açılarda yüzeyler var. Doğrudan elinizde zımparayı tutarak oraları zımparalamak oldukça zahmetli. Zımpara yaparken ufak tefek takozlar kullanacağız ama görüyorsunuz güvertenin iç tarafı iç bükey. Dolayısıyla kullanacağımız takozların biraz esnek olması da gerekiyor. Şimdi birkaç tane takoz göstereceğim ben sizlere. Bunlar zaman içinde benim ya şunu takoz olarak kullansam iyi olur dediğim şeyler. Bir tanesi silindir şeklinde. Bu bir aslında silikon. Hani şu tabancaya koyuyorlar, ısıtıp silikon basıyorlar ya sağa sola. Sıcak silikon. İşte onlardan bir tanesi. Bunu elimdeki kullanmayı düşündüğüm zımpara büyüklüğüne göre kesiyorum. Zımparayı silikonun üstüne sarıyorum. Böylece silindir oluyor. Ve burada birçok yere gayet rahat oturuyor. Gördüğünüz gibi esnek. Dolayısıyla yüzeyin şeklini çok rahatlıkla alıyor. Bir tek dezavantajı var. Çok hızlı zımpara yaparsanız ve zımpara bu silikonu ısıtırsa biraz eriyor. Eriyip de zımpara kağıdına yapışıyor. Ben de daha önce kullandığım silikonları bulamadım ve bu silikonlar iki ayrı kalınlıkta. Bendeki şu an daha kalın olanı ama incesinden de bir tane almanızda fayda var. Böyle güvertenin içi, gövdenin dar yerlerinde bu silikonun çok büyük faydası oluyor. Çok dar yerlere şöyle küçük bir kontrplak parçası ki bu değişik enlerde ve uzunluklarda olabilir. Ben zımparayı çift taraflı bantta yapıştırıyorum. Çift taraflı bant şöyle bir şey. Önce yüzeye bantı yapıştırıyorum. Üzerinde bu sarı kağıt kalıyor. Zımparayı ona göre kestikten sonra üzerindeki şu sarı kağıdı alıyorum ve zımparayı üzerine yapıştırıyorum. Dolayısıyla hem kontrplağın üzerine sarıp bir taraftan zımpara kağıdını tutmaya çalışıp diğer taraftan zımpara yapmak gibi bir zorlukla karşılaşmıyorum. Bunu da pratik bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Bir tane de şöyle bir küçük ahşap parçanın üstüne esnek bir lastik yapıştırdım ben. Bu deniz kayağının içi değil ama dışında kullanmak için. Bazen öyle yerler oluyor ki böyle ufak biraz detay zımpara yapmanız gerekiyor. Bunu da onun için kullanıyorum. Tabii ki elektrikli bir zımpara makinesi kullanabilirsiniz ama benim tavsiyem şöyle mekanik kıstırmaçları bulunan bir takoz bu tekne için işinizi görecektir. Bu arada zımparalarla ilgili de bir şeyler söylemek istiyorum. Bu elimde görmüş olduğunuz üç M'in kuru zımparası. Bu görmüş olduğunuzsa Atlas'ın ıslak kuru zımparası. Bunların her ikisi de aynı grit olduğu iddia edilse bile ki bunlar şu an değil. Biri yüz, biri yüz yirmi. Elimde görmüş olduğunuz ıslak kuru ve kuru zımparaların gritleri birbirinden farklıdır. Dolayısıyla satın alırken ben çoğu zaman bunu kullanıyorum. üç M'inkini kullanıyorum. Zaman zaman da bunu kullanıyorum. Her ikisi de iş görüyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Birinin griti diğerinin iki katı. Dolayısıyla kuru zımparanın griti daha düşük, yüz kuru zımpara gridi ile iki yüzlük ıslak kuru zımpara eşit. Dolayısıyla kuru zımpara, ıslak zımpara birbirinden farklı. Ve bir de üçüncü bir zımpara çeşidi var. Kaba zımpara. Bunun arkasında bir tür kumaş var. Allah, bizim atölyede en son olması gereken zımpara da bu. Ama kaba işler için kullanabilirsiniz. Onu da ilave etmekte fayda görüyorum. Ve daha da önemlisi, bütün bu işi yaparken toz maskesi kullanmamız gerekiyor. Ben toz maskem var zannediyordum. Atölyede her zaman olur. Fakat yazık ki kullanılmışlar. Şimdi normal Covid'den dolayı kullandığımız maskelerden birini kullanacağım. Çünkü yapacağım iş çok fazla değil. Lütfen siz hani normalde zımpara yaparken kullanılan bir toz maskesini bu tip işleri yaparken hazır bulundurun ve kullanın. Çünkü toz maskesiyle işiniz bittikten sonra toz maskesine şöyle vurursanız ne kadar tozu yutmanıza engel olduğunu da göreceksiniz. Şimdi müsaade edin ben zımpara kostümlerimi giyeyim. Ondan sonra zımparaya birlikte başlayalım. Büyük parça silikondan ihtiyacım olduğu kadarını kesiyorum ve zımpara kağıdının üzerine sarıyorum ve esnek bir zımparam oluyor. Tam da olması gerektiği gibi. Şurada ufak bir parça var, onu da salacağız bakalım. Böyle durumlar için gördüğünüz gibi burada bir parça var. Evet, hemen bir maske takalım, ne olur ne olmaz. Bir de tozdan kurtulmak için fırça ki ne yapıyoruz görebilelim. Normalde ben epoksiyi çektikten sonra yüzeyi kontrol ederim. Böyle parça bırakmam. Mesela bunun gereksiz yere yapıyorum. Yani bunu ıslakken alsaydık sorun olmayacaktı. Burası zımpara olmamış yer. Burası da zımparadan sonraki hali. Ufak bir zımpara yaparak yüzeyin tamamını epoksi tarafından tutulmasını sağlıyoruz. Bizim şu an zımparadan beklentimiz mümkün olduğunca düz bir satıh elde etmek ama aynı zamanda epoksinin yüzeyini matlaştırmak. Kabaca bir tarafı yaptım. Zaman zaman fırçayla temizleyip yüzeyi kontrol ediyorum. Hem bir çapak falan kalıp kalmadığına bakıyorum. Hem de yüzeyi mümkün olduğunca düz hale getirmek istiyorum ki burası güverte, bu bölgede bacaklarım olacak. Özellikle bu yüzeyin çok düzgün olmasını istiyorum. Sonradan iç, içeride güvertenin altından bacağımı falan kesip kanatmayayım diye. Şimdi zımparaya devam. Evet, genelde makineyle girmek çok tavsiye edilmez ama elinize hakimseniz olabilir. Evet, zımpara temelde böyle yapılıyor. Şu en azından şu an zımpara hakkında bir fikriniz var. Sonraki adım gayet tabii ki gövde. Gövdede iş çok daha uzun sürecek. Oraları da yapacağız. Ondan sonra da filetoyu çekeceğiz. Şimdi kayağın baş ve kıç tarafı oldukça dar. Dolayısıyla oralar benim gibi büyük eli olan biri için çok zor yerler. Onun için de buna benzer takozlar kullanarak yapacağım.
Bu arada kayağı yapmaya başladığımdan beri sadece bir plaka, o da işte gerisi de burada. Büyük bir ihtimalle bugün bunu bitireceğiz. Gördüğünüz gibi çok fazla bir sarf malzemeye ihtiyaç göstermiyor kayak. En azından şimdilik. Asıl zımpara zaten bundan sonra. Bu nokta yapıştırma yerleri zımpara yapıp asıl filetoya başlayacağız ki büyük ihtimalle ben onu yarın yapacağım. Havanın ve nemin durumuna bağlı olarak tabii ki. Vasattan başlayacağım zımpara yapmaya ki rahat görebilin. Ondan sonra baş ve kıç ki asıl acılı olan kısım orası. Oraları yapacağız. Ve bu arada ben bir tane daha takoz yapacağım. Biraz daha ince yapacağım ki baş taraflara girmesi rahat olsun. Zımparaya başlıyoruz. Daha önce de bahsettiğim gibi bu silikon biraz kalın oldu. Tam oturmuyor. Böyle durumlar için biraz daha incesini almıştım. Şimdi elimizde iki tane silindirik takoz olacak. Şunu da hemen üç aşağı beş yukarı aynı boyutta keseyim. Zımpara kağıdımızdan bu arttı. Bir tabakadan bu arttı şimdilik. Bir tane daha ufak bir şey yaptım. Tabi bu buralarda çok fazla bir işimize yaramayacak ama baş ve kıça gittiğimizde yarayacak. Yine sağa sola bulaşmış olanlar için sert takoz kullanıyorum. Biraz daha geniş. Bir takozum daha var. Bir tarafı esnek bir malzemeyle bir, bir tür lastikle desteklenmiş. Bu taraf yumuşak, bu tarafta sert takoz olarak kullanıyorum. Şunu da takalım. Hiç yoktan iyidir. En azından kısmen de olsa toz yutmamızı engelleyecek. Silikonlar sayesinde elimde böyle silindirik bir takoz oluyor. Ve bu takoz genelde açılı iki ahşabın arasına gayet iyi oturuyor. Belki buradan daha iyi görüyorsunuz. Yüzeyde parlak yer kalmaması gerekiyor veya minimumda tutmanız gerekiyor. O yüzeyde gördüğünüz parlaklık aslında epoksinin kürlenmesini sağlayan kimyasal. Buna amin blushing diyorlar İngilizce'de. Yani aminin yüzeyde kalıp bir sonraki epoksi katının yapışmasına engel olması olarak açıklayabiliriz. Dolayısıyla bunu zımparayla alıyoruz. Bu arada dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Alabandayı, bordayı, karinayı, sintineyi belirlerken kayağı dikmeden önce burada kurşun kalemle nerenin ne olduğunu yazmıştık. Ya bir silgiyle, ki şu an silgini çıkarıp çıkartmayacağından emin değilim. Evet, çıkartıyor. Ya silgiyle bunları siliyoruz ya da zımparayla kurşun kalemi siliyoruz. Eğer tabii elinizde silginiz yoksa. Hem silgi hem de zımparayla o yazılardan kurtulmamız gerekiyor. Yüzeye tamamen elyaf epoksi yaptıktan sonra eğer o kurşun kalem yazıları kalırsa kayağınız hayatta olduğu sürece o izler orada kalacak demektir. Şimdi yavaş yavaş yapmaya devam ediyorum. Bir de silikon bildiğiniz gibi ısındığında yapışıyor. Onun için zımparayı çok fazla ısıtmamanızda fayda var. Bu ince olan da biraz daha fazla oluyor. Kalın silikon daha dayanıklı. Onun için onda yapışma bu kadar hızlı olmuyor. Bu arada tabii o zımparaları da matlaştırmayı ihmal etmiyoruz. Komple fileto çekerken büyük bir ihtimalle o sağına soluna bulaştırdığınız az miktardaki epoksi filetonun altında kalacaktır. Ama yine de mümkün olduğunca onlarda kurtulmak, en azından yüzeyini matlaştırmanız gerekiyor. Dikkatlice elimizle kontrol ediyoruz yaptığımız zımpara yaptığımız yerlerde. En ufak bir çıkıntı bile olmamasına dikkat ediyoruz.
Evet, şurada biraz inatçı bir yer var. Bir tümsek var. Onu sert takozla yüzeyden alıyoruz. Ara sıra şöyle fırçayla yüzeydeki tozu alın ki tam olarak ne kadar zımpara yaptığınızı da net bir şekilde görün. İnatçı filetolarda gayet tabii ki farklı takozlarınızı da kullanabilirsiniz. Mesele yüzeyi tamamen mat hale getirmek. Gördüğünüz gibi zor erişilen yerlerde bu çubuğun faydası oluyor. Bir konuda uyarı yapmadan edemeyeceğim. Şimdi hem böyle nokta yapıştırmada hem de bütün filetoyu çekerken ne kadar temiz çalışırsanız o kadar az zımpara yaparsınız. Dolayısıyla ben burada video çekerek bir taraftan da iş yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla her defasında çok iyi olmuyor ama siz eğer günün birinde böyle bir kayak yapmaya karar verirseniz ya da dik yapıştır yöntemiyle herhangi bir tekne yapmaya karar verirseniz epoksi ile çalışırken mümkün olduğunca sağa sola bulaştırmamaya çalışın. Çünkü sonradan onları zımparayla yüzeyden almanız gerekiyor. Bir başka yöntem daha söyleyeyim. Diyelim ki sağa sola çok fazla bulaştırdınız. Onu da zımparayla almak çok işinize gelmiyor. Bir tane spatula, bir tane sıcak hava tabancasıyla sağa sola bulaştırdığınız epoksiyi ısıtıp spatula ile yüzeyden kazıyabilirsiniz. Bu da bir yöntem. Ama biz o kadar az miktarda yapıyoruz ki epoksiyi. Büyük ihtimalle ısı tabancasıyla ısıttığınızda doğru yerdeki epoksiyi de yumuşatma ihtimaliniz var. Lütfen bunu da göz ardı etmeyin. Şimdi neredeyse bu havuz bitti. Portuç var, kıç ambar, baş ambar. Baş bodoslama civarı ve kıç bodoslama civarı biraz zor olacak ama sıkıntı değil. Bitireceğiz. Zaten asıl filetoyu yaparken bayağı uğraşacağız. Bu, bu bir şey değil yani. Her ne olursa olsun filetoyu çekip mükemmel derecede zımpara yapmayı tercih ediyorum. Çünkü kayak bittiğinde hakikaten çok güzel bir görüntüsü oluyor. Dolayısıyla zımpara biraz yorucu ve tozlu ve hatta biraz acılı olsa bile elyafı atmadan önce mutlaka zımparayla filetoları düzelteceğim, yumuşatacağım. Ondan sonra elyafı uygulayacağız. Bu arada bugün dışarıda yağmur yağıyor. Hava sıcak, nem oranı da çok yüksek. Onun için size bir şey göstereceğim şimdi. Gördüğünüz gibi atölyede iki tane çok ucuz termometre var. Sağ taraftakindeki büyük rakam yetmiş iki yazan nem oranı. Hemen onundaki uçuk ufak rakam da yirmi beş nokta dokuz. Öteki de yirmi altı nokta altı gösteriyor. Bu termometreler kalibrasyonu yapılmayan termometreler olduğu için böyle birbiriyle eş olmuyorlar. Ama genel bir fikir verebiliyorlar. Sonuçta yirmi altı derece civarında yüzde yetmiş oranında nem var şu an atölyede. Şu an zımpara yapıyoruz. Dolayısıyla sıcaklığın ve nemin ne kadar fazla olduğu ya da az olduğu çok çok önemli değil. Zımpara yaparken ancak daha fazla terlemenizi sağlıyor yüksek sıcaklık ve nem. Ancak şöyle bir şey var. Filetoyu çektikten sonra elyaf yapacağız. Ondan sonra da verniklere başlayacağız. O dönemde hem ortam sıcaklığını hem de nem oranını üç aşağı beş yukarı da olsa bilmemiz gerekiyor. Aksi takdirde elyafımız beyazlayabilir, gene verniğimiz beyazlayabilir.
Dolayısıyla atölyenizde mutlaka hem nemi hem sıcaklığı gösteren termometreler oldukça ucuz olduğu için en az iki tane termometrenizin olması tavsiye edilen bir şey. Çünkü o kadar uğraştıktan sonra, elyafı uyguladıktan sonra eğer elyafınız beyazlarsa görüntüsü çok kötü oluyor ve o elyafı yüzeyden almak için yapmanız gereken şey komple zımpara yapmak. Görüyorsunuz az bir epoksiyi bile zımpara yaparken oldukça zorlanıyorum. Bütün bir gövdeyi zımparayla elyafını alma işini hayal bile edemiyorum. Bence çok çok zor. Büyük ihtimalle öyle beyazlamış elyafla dolaşmak zorunda kalacaksınız ki hiç hiç ama hiç hoş değil. Zımparaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada bu nokta yapıştırma yeniyken yavaş yavaş başlayın. Sonra yüzey aşındıkça hızlanabilirsiniz. Ara sıra fırçanıza, zımparanızı da temizlerseniz uzun süre kullanabilirsiniz. Bir sonraki bölgeye geçmeden önce bütün her yeri kontrol ediyoruz. Tamamını yaptığımızdan emin oluyoruz. Ondan sonra bir sonraki bölgeye geçebiliriz. Silikon ısındıkça zımparaya yapışıyor. Dolayısıyla elinizde birkaç tane takoz çıkartacak kadar silikon olursa iyi olur. Bir de tabii böyle yavaş yavaş yapınca silikon ısınmıyor. Dolayısıyla da zımparaya yapışmıyor. Ama biraz önce benim yaptığım gibi hızlı hızlı yapınca doğal olarak ısınıyor. Silikon eriyip zımparaya yapışıyor. Bu arada bir şey de hatırınızda tutun lütfen. Kullandığımız kontrplak dört milimetre oküme. Dolayısıyla ince bir kontrplak ve siz çok hızlı zımpara yaparsanız aslında kontrplağı da oyabilirsiniz. Lütfen bunu da hatırınızda tutun. Zımparayı yaparken mutlaka ama mutlaka dikkatli davranın. Çünkü kontrplağımız çok ince, okümede yumuşak bir ağaç, hafif bir ağaç. Dolayısıyla zımpara yaparken iki yüz yirmi gibi aslında çok da kalın olmayan bir zımparayla bile zımpara yaparken yüzeyi delebilirsiniz. En azından aşındırabilirsiniz. Dolayısıyla buna dikkat edin lütfen. Gördüğünüz gibi alan gittikçe darlaşıyor ve dolayısıyla zımpara yapmakta zorlaşıyor. İnatçı yerlerde yeni zımpara kullanmakta fayda var. Deniz kayağının her tarafını zımparaladık. Şu an biraz tozlu. Kayağın içini temizleyeceğiz. Atölyede süpürgemiz var. Dolayısıyla temizliği onunla yapacağız. Böylece tozdan arındırdığımızda zaten yaptığımız bir hata varsa da ortaya çıkacaktır. En son onları da tekrar zımparalayıp fileto çekmeye hazır hale getiriyoruz. Büyük bir ihtimalle yarın da filetosunu çekeceğiz. Bir terslik olmazsa tabii. Kıç taraf baş taraftan daha kolay oldu. Buraya el biraz daha rahat giriyor. Ama anladığım kadarıyla çok dar yapmışız. Biraz zor oluyor.
Evet, bugün gövdenin de zımparasını yaptık. Bir iki tane ufak tefek yere atlamışım. Onları da yarın filetoya başlamadan önce yapacağız. Zımparalayacağız. Dediğim gibi mühim olan parlak yüzeyin kalmaması. Parlak yüzey kalmazsa eğer üzerine çektiğimiz fileto epoksinin üzerine gayet rahat yapışacaktır. Yeter ki parlak bir yer kalmasın. Mesela şurada bir yer kalmış. Ufak tefek bir iki tane var. Üzerine yapıştırdığımız epoksinin yüzde seksen doksanını bile zımparalayıp matlaştırsanız aslında bizim ihtiyacımız olan mukavemetten fazlasına hali hazırda sahip oluyoruz. Üzerine çekeceğimiz fileto daha kalın, daha fazla yüzeye yapıştıracağı için mukavemetle ilgili bir sorunumuz olmayacak. Kaldı ki içeriden ve dışarıdan elyaf ve şeritlerle kayağı destekleyeceğiz. Mümkün olan en yüksek mukavemete ulaştıracağız. Yarın filetoyu çekeceğiz eğer bir terslik olmazsa. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.